Siyaset Karadeniz programından yeniden merhaba sayın seyirciler. Siyasetçilerimizle, milletvekili adaylarımızla seçimi ve gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün stüdyomuzda C H P İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Sayın Yasemin Öney Cankurtaran var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bir kadın milletvekili adayını stüdyomuzda ağırlamak mutluluk verici. Dileriz meclise çok daha fazla kadın milletvekili girer.
Lütfen.
Ee, en azından bizlerin haklarını da daha fazla savunabilir diye düşünüyorum. Öncelikle sizi biraz tanıyalım Yasemin Hanım.
Teşekkürler. Öncelikle Karadeniz T V'ye teşekkür ediyoruz. Buradan tüm e, izleyicilerimize de merhabalar diyoruz. Hem partim adına hem tüm e, Karadenizleri İstanbul'dan, e, Karadenizlerin bir gelini olarak diyeyim. Kendim değil ama ben bir Karadenizli geliniyim. Ee, Ankara doğumluyum ben. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. İşletme bölümünü bitirdim. E, finans sektöründe çalışmaya başladım. Ama daha sonra çok değişik e, formasyonlarda eğitimler aldım. Ekonomi üzerine, e, endüstri mühendisliği üzerine, dinler tarihi, en son Galatasaray Üniversitesi'nde siyaset bilimi üzerine yüksek lisans yaptım. Yüksek lisans, lisansüstü programlar var bunların arasında. E, kendi sektörümde, sermaye piyasalarında özellikle yoğun olarak faaliyet gösterdim. Özel sektörde bir şirketin yönetim kurulu başkanı ve ortağıyım.
Ve siyasete atıldınız.
Evet, siyasete atılmaya karar verdim.
Ee, siyasete nasıl atılmaya karar verdiğinizin hikayesini de dinlemek isterim ee, bir kadın milletvekili adayı olarak, ama önce neden C H P sorusunu sormak istiyorum. Şu an neden C H P?
Neden C H P? Ee, bir kere hem ideolojisi açısından hem verdiği mesajlar açısından e, Türkiye'deki dokuya hitabı, Türkiye dokusuna hitabı açısından C H P bana çok uygun, bana ve aileme uygun bir siyasi parti ve ideoloji diyeyim size. İkincisi, çalışmış olduğum sektörde yaşadıklarım, tecrübelerim itibariyle bugünkü iktidar partisinin ve geçmişten gelen gelenek sonucunda gelinmiş olan noktada daha fazla sosyal demokrat bir yapının olması gerekliliği üzerine, bunu da temsilen Türkiye'deki en iyi partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğu, Mustafa Kemal'in çocukları olarak onun kurduğu partide bu bayrağı alıp ileriye taşıyacak partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşünerek yerimin burası olduğuna karar verdim.
Ee, bir annesiniz, iş kadınısınız ve ev hanımısınız.
Evet.
Ee, siyasete de girmek fikri e, nasıl aklınıza geldi ve ne şekilde girdiniz?
Evet.
Ben de bu kulvarda olmalıyım mı ne zaman söylediniz?
Hı hı.
E, siyasete girme fikri açıkçası bende liseden itibaren vardı. Ben e, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girerken bir gün siyasetçi olacağım diye girdim. İş hayatındaki bütün arkadaşlarım, sosyal çevremdeki herkes de hayatımda hep bir siyasetin olacağını ve ona odaklı çalıştım. Ve aldığım bütün eğitimleri, bütün formasyonlarda hep e, siyasette nasıl e, etkili olunur, e, ülkem için ne yapabilirim diyerek e, ülkeyi gezerken de hep o gözle bakarak, ben Türkiye'de gitmediğim il yoktur, belki ilçe yoktur. E, ülkeyi çok, ülkemi çok seviyorum, insanları çok seviyorum ve hakikaten çok üzülüyorum. Daha fazla yapılabilecek şeyler varken, daha iyiye layık bir ülkem varken neden bazı konularda geri kaldık diye hep çok düşünmüşümdür ve neler yapabilirim'i çok düşünmüşümdür.
Şüphesiz Türkiye'de e, sorunlar var, bunları da konuşacağız ama e, hazır sizi yakalamışken uzmanlık alanınıza bazı sorular sormak istiyorum. E, ilk sorum, Türkiye'deki kadın siyaseti nasıl, dünyadaki nasıl, Türkiye neresinde bu siyasetin?
Teşekkürler böyle bir soru yönelttiğiniz için. Hakikaten bu Türkiye'nin e, zayıf noktalarından biri, Türkiye'deki siyasetin zayıf noktalarından biri. E, bir kere Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, kadınların bu hakkı almasıyla dünyadaki kadınların siyasete girme, sahnede rol alması biraz farklı şekillerde ve yöntemlerde olmuş. Dünyada on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren kimi zaman kanlı eylemlere dönüşen bir kadın hakları mücadelesi olmuştur. Bir sufrajet hareketini biliriz. Çok yaygın bir şekilde tarihe damgasını vurmuş bir harekettir. Daha sonra Amerika'da olmuştur olaylar, Fransa'da devrimle beraber başladığı düşünülür kadın hareketinin ama aslında Fransız devrimi biraz da kadın hareketinin hatta biraz geri bile gitmesine sebep olmuştur ama sonrasında kadınlar çok aktif bir şekilde, dediğim gibi kimi zaman kanlı bile olsa bir şekilde haklarını aramışlardır. Türkiye'de ise Cumhuriyet'in ilanından önce hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün teklifi verilmiştir. Hani bir ön araştırma yapılmıştır. Çok büyük tepkilerle karşılaşılmıştır. Meclis oluşturulduktan sonra da öncesinde de yapılan tartışmalarda kadınların siyasi sahneye girme tartışması bile çok büyük sese sebep olmuştur ve reddedilmiştir. Fakat e, Mustafa Kemal Atatürk'ün direnciyle, İsmet İnönü'nün de yardımıyla kadınlar önce belediyelerde bin dokuz yüz otuzda seçme seçilme hakkını almış, daha sonra bin dokuz yüz otuz dörtte genel seçimlere katılma hakkını almışlar. Biraz yukarıdan verilmiştir aslında Türkiye'de kadınlara, fakat sahip çıkılmış mıdır parlamentolarca? Bu tartışılır tabii oranlara baktığımızda.
Biz kadınlar olarak da birazcık geri planda kalmaya alışmış mıyız? Bir de bizde de bitiyor galiba bazı şeyler. Yani yeteri kadar haklar belki verildi, verilmedi. Tabii siz çok daha iyi biliyorsunuz ama e, biz kadın olarak çok fazla acaba biz de varız demiyor muyuz? Birazdan kadına e, şiddetle ilgili konuya da gireceğim sizinle konuşmak için. Yani biz kadınlar da yeteri kadar e, müdahale etmiyor muyuz acaba?
Ee, Dediğim gibi ilk başlangıç, yani başlangıç aldığımız noktada zaten kadınlara bu hak verilmiş ve seçim yasamıza göre bizim siyasi sistemdeki eksiklikler de söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle kota doldurmak için kadınlara parlamentoda yer verilirse eğer ve alelacele adaylar belirlenirse o kişiler seçildikten sonra bile çok itibar göre, göremeyecek ve biraz daha geri planda kalmaya itileceklerdir. Kadınlar da ister istemez bunun üzerinde baskı olarak hissediyorlar.
Hevesleri de kırılıyor, evet. Hı hı.
Baktığınızda bin dokuz yüz otuz beşte ilk kadınların meclise girdiğinde kadın yüzdesi yüzde dört buçukken bugün iki bin yedi seçimiyle yüzde dokuz nokta bire ancak gelmiştir. O da iki bin yedi seçiminde olmuştur. Yani bütün Cumhuriyet tarihi boyunca baktığınızda kadınların Türkiye'de parlamentoda temsili yüzde iki ile beş arasındaki bir oranda. Tabii bu bir kendine güvensizlik meselesi getiriyor. Neden kadınlar daha az temsil ediliyorlar? İş hayatında olsun, sosyal alanda olsun, artık tüm kamusal alanda ve sosyal alanlarda kadınlar neredeyse eşit duruma getirilmiş durumda. Kendileri gelmiş durumda ve bunu hak etmişlerdir Türkiye'de kadınlar. Ama siyasi arenada maalesef o noktaya gelinemedi. Kaldı ki hani bugün küreselleşmeden bahsediyoruz. Dünyadaki bütün standartların artık Türkiye'de son derece yüksek noktaya geldiğinden bahsediyoruz. Ama bakıyoruz bir Kuzey Avrupa'daki kadınların parlamentoda temsil edilme oranı yüzde kırk dört, Türkiye'de yüzde dokuz nokta bir. Agit ülkelerine bakıyoruz yüzde yirmi bir, Türkiye'de en sonunda yüzde dokuz nokta bir. Arap ülkelerinde dokuz nokta altı, Asya ülkelerinde yüzde on yedi nokta üç gibi bir oran var en son elimizde olan verilerle. Yani çok geride olduğumuz, hani yüz otuz yedi ülkeden sanırım yüz yedinciyiz sıralamada, yani oldukça gerilerdeyiz.
En sonlarda. Şeyde e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin seçim bildirgelerinde de e, kadının işte daha fazla eğitim, her şeyden önce eğitimle başlayarak e, siyasette de ülkede de söz sahibi olması için biz elimizden geleni yapacağız e, tarzında bir beyannamede e, yeri var. Dün akşam da hatta baktım, artı e, C H P'nin web sitesine girdiğimiz zaman yoğunluktan e, ulaşmamız da pek mümkün olmuyor. Galiba bu sene bu seçimlerde e, C H P birazcık daha mı yenilendi, biraz daha farklı e, bir bakış açısıyla bakılmaya başladı. Artık C H P'nin ne yapacağı izlenmeye başladı. E, bu yeniliğin sebebi yani yeni yüzler mi, yoksa e, mesela aile sigortası gibi ya da onun tarzında seçim beyannamesinde direkt böyle e, sınıf sınıf ayırarak halkı e, onlara direkt hitap etmesi mi etkili oldu?
Ee, öncelikle C H P çok köklü bir parti. Hı hı. Yani Türkiye'nin en eski, belki dünyada da sıralamaya giren bir tarihi olan bir partidir. Hı hı. C H P her zaman ideolojisini, doğrultusunu doğru bir şekilde koymuştur, doğru hareket etmiştir ve varlığını da sürdürmüştür. Türkiye'deki her şartta olmuştur C H P.
Ama şöyle bir algı vardı. Yani sanki C H P muhalefette kalıyor ama iktidar için hani yeteri kadar hevesli değil gibi bir algı vardı bundan önceki yıllarda. Bu son seçim için herkesin C H P de evet iktidar için bir şeyler yapıyor ve iktidara gelme konusunda bu seçimlerde gerçekten istekli gibi bir imaj var karşıdan baktığımız zaman.
Ben geçmiş seçimlerde de aynı isteğin olduğuna eminim, bulunmadım. Fakat her siyasi partinin en büyük dileği her zaman iktidar olabilmektir. Fakat bütün dünya ile beraber Türkiye'de değişir, şartlar da değişir. Her siyasi partinin de o değişimi anlaması, iyi kavraması ve o değişimi iyi yönetmesi gerekir. O kurguyu iyi yapması gerekir. Onu yaparken de değişime uygun olarak kendini yeniler, değiştirir. Bunu kadrolarına yansıtır, alt kurumlarına yansıtır, diyaloglarına yansıtır. Bir şekilde bir bütün halinde başka bir e, formatta, yeni bir formla e, halkının önüne çıkar. C H P'de de şu anda bu yaşanıyor. Fakat Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu ile beraber hakikaten hem kadın hareketlerinde olsun, hem gençlere yönelik projelerde, çiftçiye yönelik projelerde, esnafa yönelik projelerde ve yoksullara, özellikle yoksullara yönelik projelerinde biz bu sefer iktidar olacağız inancını ben çok net görüyorum.
Ayrıca bir de e, halkta şöyle de bir algı var. E, C H P deyince hani mikrofon tuttuğumuz zaman basında, haberlerde de izlediğimizde e, din olgusu e, konusunda galiba bir sıkıntı var. İnsanlar C H P'yi bu zamana kadar yanlış mı anladı ya da e, laiklik mi yanlış anlaşılıyor, laiklik söylemi bilemiyorum ama e, C H P'nin dine bakış açısı nedir? Bu konuda da halkı aydınlatabilir miyiz acaba?
Teşekkürler. Çok zor bir soru tabii bu. Ben biraz genel bir Türkiye'deki görünümden bahsedeyim o halde.
Hı hı, lütfen, evet.
Bugün Türkiye'de e, maalesef bir soğuk savaş siyaseti yapılıyor. Kutuplara ayrıl, ayrıltılıp ötekileştirerek e, diğeri üzerinden siyaset yapılıyor. Bu kutuplar da gerek din üzerinden gerek etnisite üzerinden yapılmaya çalışılınca maalesef e, olay tamamen ötekileştirme ve ayrıştırma üzerine siyaset yapmaya dönüyor.
Etnik.
Ve en acısı da dinin bu konuda kullanılmış, insanların vicdanının kullanılmış olması.
Gelinen noktada. C H P'de bir din algısı, bir kere laiklik kişiler için söylenecek bir şey değildir. Laiklik bir devlet politikasıdır ve din işleriyle devlet işlerinin ayrı tutulmasıdır. Ama sekülerlik denilen bir kavram çok yeni, Türkiye'ye de giriyor. Başka bir dilde de ifade edilemeyen sekülerlik denilen dünyevi işlerle uhrevi işlerin ayırt edilmesi. İnsanın dininin içinde kalması yani ve bunu bir ideoloji olarak, bir program olarak sunmaması demektir. Eğer siz din üzerinden siyaset yapmaya başlarsanız bu sefer diğerini dinsizlikle suçlar durumuna getirip geliyorsunuz. Veya sizin söylediğiniz herhangi bir şey eğer bu işe dini karıştırmayalım diyorsanız dinsizlik olarak algılanıyor. Böyle bir şey yok. C H P içinde de asla böyle bir şey yok. C H P anayasal tabanda son derece laiklik ilkelerine uygun, son derece kişinin vicdani özgürlüğüne saygılı bir politika güttü ve gütmekte de ve bu hep böyle de olacak. Ben çok şaşırıyorum. Dediğiniz gibi C H P bu dönem çok çalışıyor ve bütün mahallelere, esnafa, sivil toplum kurumlarına kadar her yere ulaşıyoruz. Ben haftalardır saha çalışmasında esnafla, halkla sohbet ederken çok enteresan diyaloglarla karşılaşıyorum ve çok üzülüyorum. Bir örnek de vereyim isterseniz.
Evet, lütfen neler söylüyorlar size?
Dün hatta bayanın biri sohbet ettik. Ne güzel söylüyorsunuz. Ben dedi başkanınızı da seviyorum. Kılıçdaroğlu çok iyi bir adam. Çok da dedi güzel şeyler söylüyor ama dedi siz gelirseniz benim başımı açacakmışsınız dedi. Şaşırdım kaldım. Yani ne böyle bir manifestosu olabilir bir siyasi partinin, hele Cumhuriyet Halk Partisi gibi tüm dinlerin e, garantörü olan e, ve e, sosyal demokrat kavramı içerisinde, laik kavramı içerisinde zaten kişileri kendi alanlarında özgürlük için teşvik eden bir partinin böyle bir şey manifesto olarak değil bir, yani tam tersi herkesin özgürlüğü için uğraştığımızı nasıl izah edememişiz veya diğer e, demek ki partiler tarafından diyeyim, hiç kimseyi de suçlamak istemiyorum. Yani e, bir başkası üzerinden de açıkçası bu konuyu açıklamak istemiyorum, ötekileştirmek istemiyorum ama bir şekilde bir yanlış anlaşılma ve yanlış anlatılma var. E, burada görüyorum ben hatayı açıkçası.
Evet, dini anlamda bir yanlış algı var derken hani e, kastım buydu açıkçası.
Çok.
İnsanların kafasında eğer C H P gelirse dini konularda hani dinimizi yaşayamayacak mıyız acaba gibi bir e, soru işareti varsa da kesinlikle böyle bir şey olmayacağını, bunun tamamen e, safsata diyelim olduğunu söylüyorsunuz.
C H P, Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle tüm dinlerin insanın kendi vicdanı içerisinde anayasal tabana uygun olarak yaşanmasının garantörüdür.
Bir de e, az önce aslında programı kadına şiddet konusuyla e, açmayı düşünüyordum ama çok farklı konulardan geçtik. <laughs> O konuya da değinmek istiyorum çünkü e, dün e, Ayşe Paşalı cinayetiyle ilgili e, biliyorsunuz kadına şiddet konusunda artık e, isimleşti belki de e, o bir temsil e, olmaya başlamıştı. Eşi tarafından öldürüldü ve e, eşi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezasına çarptırıldı. Bu bir örnekti. E, diğerlerine belki temsil eder ama Türkiye'de hala e, korkunç bir kadın e, cinayeti var. İstatistiklere göre günde en az üç kadın e, şiddete maruz kaldığı için ölüyor ve e, ölmeyenler, saldırıya uğrayanlar da daha e, kim bilir ne kadar bilmiyoruz bile. E, C H P'nin bu anlamda kadına şiddetle mücadele anlamında e, en azından e, ön plana alacak mı ve neler yapacak?
Teşekkürler. Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu ve tüm e, C H P kadroları bu konuda çok hassas. E, bunu kamuoyunda da zaten paylaşıyoruz. E, çok ciddi projeler hazırlanmış durumda bu konuda da. Maalesef kadına şiddet Türkiye'de dünyanın bile dikkatini çekecek noktaya geldi artık. E, yasal düzenlemelere baktığımızda aslında yasal düzenlemelerde bir boşluk yok. Fakat kurumlar bazında e, uygulamalara baktığımızda burada boşluk görüyoruz ve e, genel itibariyle yaklaşımda bir hata var bu konuda. Hem yasanın uygulanması, kurumların kendi üzerine düşen görevleri sahiplenmesi ve uygulamaya konması ve halkın da genel eğilimi sonucu maalesef burada bir e, ertelenme ve e, olayı çok ciddiye almama demeyeceğim ama bir şekilde müeyyidelerin bugüne kadar çok yerine getirilmemesinden dolayı sanırım çok ciddi bir şey var. Yani C H P bu konuda çok ciddi çalışmalar yapacaktır ve biz iktidara geldiğimizde kadına şiddet konusunda çok ciddi atılımlar yapılacaktır.
Evet, mesela buyurun.
Kaldı ki, çok affedersiniz, Türkiye bu konuda çok büyük anlaşmalara da imza atmıştır. İşte bin dokuz yüz seksen yılında bu İkinci Dünya Kadın Kurultayı yapılmıştır. Sevap'a imza atmıştır. Kadına karşı tüm sömürünün ve kötü uygulamanın sona erdirilmesi ve seksen beşte de Türkiye buna katılmıştır. Bu çok önemli bir anlaşmadır. Arkasından Pekin artı beş sözleşmesi vardır. Yine kadına karşı hem ayrımcılığın hem şiddetin kaldırılması ve pozitif ayrımcılığın getirilmesine ait. Aslında yasalar ve devlet olarak buna bir şekilde el atılmıştır ama iktidarlar, hükümetler kurumlar bazında daha fazla teşvik edilmelidir. Ve bu, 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 bu bir vahşettir. Yani bunun kesinlikle sona erdirilmesi.
Kesinlikle bu savaş gibi günde üç kadının öldürülmesi yılda bakarsak inanılmaz bir rakama ulaşıyor ve bu korkunç bir şey, bir an önce halledilmesi gereken bir sorun. E, dediğiniz gibi e, kamuoyunun da baskısıyla birlikte kadına şiddete karşı işte koruma düzenlemesi e, gündeme geldi. E, Koruma bir ay içerisinde herhangi bir şey sorgulamadan eğer şikayette bulunuyorsa bir kadın ona koruma verileceğine dair e, tamam onaylandı ama biz ardından yine ki siz diyorsunuz bin dokuz yüz seksen altı yılında bir anlaşma imzalandı.
seksen beşte.
seksen beş yılında özür dilerim. E, Bugün bakıyoruz koruma alamadığı için eşi tarafından ki en yakınları tarafından tehdit edilip koruma alamadığı için maalesef yine kadınlarımız hayatını kaybetmeye devam ediyorlar.
Bu e, Türkiye açısından çok büyük bir ayıptır. Bu e, parlamentodaki tüm temsilcilerimiz açısından çok büyük bir ayıptır. Yürütme açısından çok büyük ayıptır. Kadınlar için de çok büyük bir ayıptır. Tüm kadınların davasına sahip çıkması gerekir. Türkiye'deki tüm kadınların diğer kadınlar için elini taşın altına koyma vaktidir artık ve Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda çok iddialıdır.
Evet, kadın aslında şöyle bir şey var. O evlatları da kadınlar yetiştiriyor. Bir anne nasıl yetiştiriyor ki bir evladını? Daha sonra o evlat büyüdüğü zaman eşine ya da işte diğer kadınlara şiddeti ya da onu öldürmeyi kendine hak sahibi görebilecek şekilde. Dediğiniz gibi yine kadınların eğitimiyle ilgili de bir sıkıntı var zannedersem. Derken eğitime geçmek istiyorum. Türkiye'deki eğitim sizce ne seviyede, nasıl olmalı ve C H P'nin seçim bildirgesinde eğitimle ilgili nelere yer verdiniz?
Ee, bu Türkiye'de Türkiye'ye kırk bir söz veriyoruz kitapçığını bir kere bütün Türkiye'deki vatandaşlarımızın bir eline alıp okumasını istiyoruz. Burada hakikaten her alanda e, toplumun tüm yaşam alanlarına değinilmiş e, Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun ve partimizin sözlerini, e, projelerini göreceksiniz.
Hı hı.
Burada da eğitimle ilgili eğitimin nasıl daha kaliteli hale getirilebileceğini ve nasıl daha yaygın e, bir şekilde toplumun her kesimine iletileceğine ilişkin çok ciddi çalışmalarımız var. En önemlisi de eğitimin o ilkokuldan itibaren değil, çok daha önceden, iki yaşından itibaren bir bütünleşik bir program halinde lise ve arkasından üniversite eğitimine kadar billurlaşmış bir şekilde net, hiç kaygıya duyulmadan ve içinde çelişkiler taşıtılmadan toplumun hepsini kavrayan bir eğitim sistemi kurulması gerekiyor. Ve kadınların, özellikle anaların, ileride anne olacak genç kızlarımızın eğitimden yoksun bırakılması da ayrıca çok büyük bir ayıptır.
Toplumlarımızın zannedersem gelişmesini asıl engelleyen kadınların eğitim eksikliği ve onlar evlat yetiştiriyor. Sonuçta kadınlar yetiştiriyor evlatları ve maalesef bir yerlerde geride gidiyoruz eğitim konusunda gibi bir izlenim var.
Maalesef eğitimden, kadınlar eğitimden de bir şekilde dışlanmış aslında.
Maalesef.
Dileriz kadınların çok daha güldüğü bir Türkiye ile devam ederiz bundan sonraki yıllara. İstanbul'a geçmek istiyorum. İstanbul ikinci bölgeden milletvekili adayısınız ve İstanbul büyük bir deprem bekleyen bir il. Aynı zamanda yeni projeler var. İktidarın sunduğu çılgın bir projesi var biliyorsunuz, Kanal İstanbul ve geçtiğimiz günlerde de yine Başbakan bir açıklama yaptı. İstanbul'dan iki şehir oluşturacağız dedi. Bu projelerle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yapılabilirliği mümkün mü ya da öyle sorayım Kanal İstanbul projesinin?
Kanal İstanbul projesiyle ilgili açıkçası e, içim çok rahat değil bu projeyle ilgili, öyle söyleyeyim. Ben son e, yıllar, yani son sekiz dokuz yılda İstanbul'un nasıl tahrip edildiğini benimle beraber bütün vatandaşlarımız da görüyor. E, İstanbul artık bir rant piyasası olmaktan çıkarılmalı. İstanbul bir kültür mirasıdır. İstanbul dünyanın, benim gözümde dünyanın en güzel şehridir. Korunmaya en layık şehir, şehridir. Ee, insanları da bunun farkında, fakat maalesef e, iktidar, bu iktidar döneminde İstanbul talan edilmiştir. Çok hoyratça kullanılmıştır ve halen kullanılmaya devam etmektedir. Son yedi sekiz yılda yapılan imar değişiklikleri ürkütücü boyuttadır. Yani Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yapılmamış kadar herhalde imar değişikliği bu dönemde yapıldı. E, artık yapılan her hizmetin arkasında acaba bir rant işi var mı diye vatandaş sorgulamaya başladı. Bir hizmet verilirken bu bir rant için mi yapılıyor diye sorgulanmaya başladı. Bu çılgın projenin arkasında da inşallah böyle çılgınca e, projeler yoktur diye ümit ediyorum. Fakat bu çılgın proje daha önce zaten e, çok dillendirilmişti, çok konuşulmuştu. Bir yenilik olmadı benim için. Vatandaş için de öyle. Ben vatandaşla ilgili de konuşurken şunu herkesin bilmesini istiyorum. Ben buna canı gönülden inanıyorum ve vatandaşın da bunu anladığını ve güvendiğini de gördüm yaptığım çalışmalarda. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin on iki Haziran seçimlerine hazırlanıldığı gibi çok ciddi, çok somut projelerle hazırlanılmış bir proje daha gelmedi. Bu kırk bir tane sözümüzün içinde her biri ayrı bir proje, her biri somut olarak nasıl yapılacağına dair somut veriler içeren çalışmalardır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle projeler konmadı. Bunun altına hepimiz imza atarız.
Peki bu kitapçığa nasıl ulaşabilir seçmen?
Bu kitapçığa bütün Türkiye'deki e, Cumhuriyet Halk Partisi seçim bürolarından, ilçeliklerden, beldelerden, her yerden temin edilebilir bu. Ayrıca internet sitemizde de zaten bütün e, kırk bir sözümüz, aile sigortamızla ilgili kitapçıklarımız her yerde var. Ben bütün vatandaşlarımızdan rica ediyorum bu kitapçığa bir bakılmasını ve bu, bu kitapçıkta yazılan hiçbir söz e, somut olarak desteklenmeden konmamıştır buraya.
Hiçbir sözümüzün e, havada kalmayacağına bir şekilde Sayın Baş Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu ve tüm adaylarımız ve tüm örgütlerimizde çalışan arkadaşlarımız e, elimizi bu söz, bu kitapçığın altına koyuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son e, söz olarak Karadeniz'in gelini olarak Karadeniz T V ekranlarından hem seçmeninize hem de Karadenizlilere söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesaj nedir?
E, ben Karadenizlileri çok seviyorum. Karadenizlilerin gelini olmaktan çok gurur duyuyorum. Tüm Türkiye'de olduğu gibi ama biraz daha Karadenizlilere karşı açıkçası sempatim var. Karadeniz halkı akıllıdır, Karadeniz halkı cesurdur, merttir. Ben sağduyuyla bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımalarını istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar zamanının geldiğini savunuyorum ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber tüm çözümlerin çok kısa sürede e, Karadenizlere ve tüm Türkiye'nin ayağına serileceğine söz veriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Yasemin Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, katıldığınız, konuğumuz oldunuz.
Çok mersi. Sağ olun.
Bir Siyaset Karadeniz programının daha sonuna geldik. Haftanın son programıydı. Önümüzdeki hafta pazartesi günü Trabzon'dan konuğumuz olacak. Büyük Birlik Partisi Trabzon Milletvekili adayı Sayın Mehmet Korkut stüdyomuzda olacak. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.